Herkese selam. Bugün Süper Lig'de rüzgar gibi esen, hızıyla ve tekniğiyle herkesin dilinde olan o ismi Anthony Musaba'yı masaya yatırıyoruz. Gelin bakalım bu genç yeteneğin hikayesinde neler var. Bu sezon Süper Lig'de bir isim var ki çıktığı her maçta adından söz ettiriyor. Peki Hollanda'dan gelip bu kadar kısa sürede böylesine büyük bir etki yaratan bu kanat oyuncusu kim dersiniz?
Evet, ta kendisi Anthony Musaba. Peki onu bu kadar özel yapan ne? Gelin şimdi kariyerinin ve yeteneklerinin biraz daha derinliğe inelim.
Her şeyden önce kim bu Anthony Musaba bir tanıyalım. Temel özellikleri neler, nereden geldi ve sahada onu diğerlerinden ayıran ne?
Tam adıyla Anthony Tit Emanuel Musaba, 6 Aralık 2000 Hollanda doğumlu. Yani daha gencecik, 23 yaşında. Ve şu anda Samsunspor formasıyla sol kanatta adeta şov yapıyor.
Profiline şöyle bir bakınca bazı detaylar hemen göze çarpıyor. 1.82'lik boyu gayet iyi ama asıl olay ne biliyor musunuz? Her iki ayağını da kullanabilmesi. Bu, savunmacılar için onu tam bir baş belası yapıyor. Hollanda U21 tecrübesi de potansiyelini bize gösteriyor. Ha bir de kendisi gibi futbolcu olan bir ikiz kardeşi olması da hikayenin tatlı bir detayı.
Peki Musaba'nın Samsunspor'a uzanan yolu nerelerden geçti? Onun kariyer haritası aslında farklı futbol kültürlerinde ne kadar piştiğini ve ne kadar tecrübe kazandığını çok net gösteriyor.
Şu zaman çizelgesine bir bakar mısınız? Genç yaşına rağmen ne kadar dolu bir kariyer. Hollanda'da parlıyor, oradan Fransa'nın devlerinden Monaco'ya gidiyor, Belçika ve İngiltere'nin o zorlu liglerinde kendini sınıyor ve şimdi de Türkiye'de. Düşünün, daha 23 yaşında ve şimdiden bu kadar farklı tecrübesi var. İnanılmaz.
İyi güzel de tüm bu yolculuk sahadaki rakamlara nasıl yansımış? Gelin şimdi biraz da sayılara odaklanalım. Bakalım Musaba'nın özellikle Samsunspor'daki etkisi istatistiklerde nasıl görünüyor?
Samsunspor'daki başlangıcı için tek kelime var, harika. Bu sezon şimdiden tam 10 gole doğrudan katkı yapmış durumda. 6 gol, 4 asist. Yeni bir lige, yeni bir takıma gelen bir oyuncu için bundan daha iyi bir başlangıç düşünmek gerçekten zor.
Ama olay sadece gol ve asist de değil. Bakın bu grafik her şeyi anlatıyor aslında. Ne kadar büyük bir hücum tehdidi olduğunu gösteriyor. Maç başına şut çekme konusunda ligdeki oyuncuların %96'sından, yani neredeyse tamamından daha iyi. Girdiği pozisyonların kalitesini gösteren gol beklentisinde ise %89'luk dilimde. Yani sürekli kaleyi düşünen, sürekli tehlike yaratan bir oyuncudan bahsediyoruz. Farklı liglerdeki gol sayılarına bakınca da ilginç bir tablo var. Mesela aşırı fiziksel olan İngiltere Championship'te 72 maçta 10 gol atmış. Türkiye'de ise daha şimdiden 15 maçta 4 gole ulaşmış. Bu bize neyi gösteriyor? Belki de Musaba potansiyelini en iyi şekilde gösterebileceği doğru ligi ve doğru takımı arıyordu ve Samsunspor'da bunu bulmaya başladı.
İşte bu da bizi hikayenin en can alıcı noktasına getiriyor. Geçmişte onunla ilgili algıyla bugünkü performans arasındaki o büyük fark.
Değişim gerçekten inanılmaz. Düşünün, İngiltere'de bazı taraftarlar için istikrarsız ve hayal kırıklığı yaratan bir potansiyelken Samsunspor'da maçların sonucunu tek başına değiştiren bir yıldıza dönüştü.
Bu doğru bir sistemin ve hocanın güveninin bir oyuncuyu nasıl bambaşka bir seviyeye çıkarabileceğinin canlı kanıtı gibi.
Yani olay çok net. Musaba'nın Samsunspor performansı hem göze hoş geliyor hem de rakamlarla destekleniyor. Yurt dışından gelen yorumlarda bile canlı performansı ve iyi istatistikleri öne çıkarılıyor. Bu da başarısının kesinlikle tesadüf olmadığının altını çiziyor. Ama tabii madalyonun bir de öbür yüzü var. Her maç parladığını söyleyemeyiz. Mesela yakın zamanda oynanan bir Avrupa maçında performansı silik olarak değerlendirilmiş. Bu da bize şunu hatırlatıyor. İstikrar konusu hala tam olarak çözmesi gereken bir denklem olabilir.
Fakat Süper Lig'e döndüğümüzde rakamlar adeta ben buradayım diye bağırıyor. Ne kadar yaratıcı bir güç olduğunu kanıtlar nitelikte. Düşünün, ligdeki tüm kanat oyuncuları arasında beklenen asistte en iyi %4'lük dilimde. Bu tek başına bile çok şey anlatıyor. Üstüne bir de rakip ceza sahasında 37 kez topla buluşması var ki bu onun ne kadar içeri kat ettiğinin ve sürekli tehlike aradığının en net göstergesi.
Ve geldik bulmacanın son, belki de en kritik parçasına. Evet, sakatlıklar.
Kariyerindeki en büyük soru işaretlerinden biri ne yazık ki sakatlık geçmişi. Özellikle kariyerinin başında yaşadığı o 96 günlük uzun ara ve daha geçen sezon 9 maç kaçırmasına neden olan sakatlık onun tam olarak ritim bulmasını engellemiş olabilir. Bu, o müthiş potansiyelini istikrarlı bir şekilde sahaya yansıtmasının önündeki en büyük engel olabilir. Sonuç olarak elimizde yeteneğinden kimsenin şüphe etmediği bir oyuncu var, Anthony Musaba. Ama önünde de iki büyük sınav duruyor. Birincisi bu harika performansını sürdürülebilir kılmak, yani istikrar. İkincisi de o can sıkıcı sakatlıklardan uzak durmak. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Musaba, Samsunspor'da yakaladığı bu büyük çıkışı devam ettirip Türkiye'de gerçek potansiyeline ulaşabilecek mi, yoksa geçmişin soru işaretleri yeniden karşısına mı çıkacak? Yorumlarınızı merakla bekliyoruz.